Videosu Tavşan Ralph'teki gizli mesajlar, kandırıldık mı? Tüm gerçekler.
ben Burak.
Burak abi.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım. Sosyal medyayı yakından takip edenlerin bileceği üzere geçtiğimiz haftalarda ortaya çıkan bir video hayli izlendi ve kendisinden çokça söz ettirdi. İlgili video o kadar viral oldu ki sosyal medyadaki içerik üreticilerinin hemen hemen hepsi bu videoyu paylaştı ve video kısa süre içerisinde milyonlarca
Merak ettim lan.
Doğru, paylaştım.
izlenmeye ulaştı.
Devam.
Evet, bahsettiğim video Tavşan Ralph videosu. Ralph videosu kısa süre içerisinde bu kadar fazla izlenme alınca YouTube'da tabii ki bu video ile alakalı çeşitli inceleme videoları, çeşitli ifşa videoları ve çeşitli eyyam videoları ortaya çıktı. Ben de bu videolar arasından en çok konuşulanı, en çok paylaşılanı ele alacak ve sizlerle
Ben hiç bu bu arada Ralph'in işte şöyle olduğuna, böyle olduğuna falan filan dair bir şey görmedim.
beraber değerlendireceğim.
Aslında Ralph cellatmış dese var ya altıma sıçarım.
Videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda bu videoyu çekmemi Discord'daki takipçilerim rica etti. Siz de video önerileri göndermek istiyorsanız açıklamalar kısmında bulunan Discord'uma katılabilir ve bana çekmemi istediğiniz video konularını yollayabilirsiniz. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim.
Bu arada sevgili arkadaşlar, Discord sunucumuza katılırsanız ben böyle arada Instagram'dan e, story atmayı unutuyorum e, yayınlarla ilgili bilgilerle alakalı. Ama Esra her sabah benden kaçta açacağıma dair veya işte e, efendime söyleyeyim bugün yayın var mı bugün yayın yok muya dair bütün bilgileri Discord'dan duyuru olarak atıyor. O yüzden Discord sunucumuza katılırsanız sizler de ben Instagram'dan duyurmadığımda bilgilere sahip olabilirsiniz. Teşekkürler.
Ben de film izletiyorum toplu.
Ha, ilk anda film izletiyormuş.
Malam.
Abi.
Evet, öncelikle izleyeceğim videoyu benim yorumlarım olmadan orijinal haliyle izlemek isterseniz YouTube'a Save Ralph yazmanız yeterlidir. Video orada bir yerde direkt olarak karşınıza çıkacaktır. Ralph videosunun gerçekleri, gizli gerçekleri falan gibisinden oradan <clears throat> izleyebilirsiniz. Hadi şimdi videoyu izlemeye başlayalım.
Başlayalım.
Ready? We rolling. Okay, Ralph, can you mark it please?
Değerli arkadaşlar, hoş geliyorsunuz, sefalar getiriyorsunuz. Birkaç gündür
Ne oluyor lan?
İnternet camiasını meşgul eden bir video var.
Ha, bu diğer video.
Viral oldu. Tavşan Ralph, değil mi? Ralph'i kurtaralım. Peki hiç düşündünüz mü? Ben bu videoyu izler izlemez
Burak Twitch'e başlayacağım demişti de YouTube'da başlayacağını <laughs> düşünmemiştim.
Kafamda şu oluştu. Bu bana ne mesaj veriyor? Gizli gizli bana neyi işlemeye çalışıyor? Lütfen bana şizofren demeyin, sanrılarım var demeyin. Size biraz sonra yapacağım.
Şimdi öncelikle kesinlikle videoyu ön yargılarla başlamak istemiyorum. Ciddi ciddi izleyeceğim videoyu ve izlerken yorum yapacağım. Fakat şunu söylemek istiyorum. Hani şöyle bir başlangıç yok. Peki hiç düşündünüz mü? Bu video bana neyi anlatmak istiyor? Yani videonun neyi anlatmak istediği zaten çok aşikar.
Artı bir bu arada yani. Videonun neyi anlatmak istediği o kadar açık ki.
Hayvanlar üzerine yapılan deneyleri anlatıyor video. Ekstra olarak hani deneyleri anlatırken aslında başka bir şey anlatıyor mu diye düşünecek bir insan olduğunu zannetmiyorum. Devamında da sakın bana şizofren demeyin diyor. Neyi dile getireceğini bilmiyorum ama şizofreniyle bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Sanrı kısmı olabilir. Devamında yorumlayacağım onu. En son veririm kararımı.
Size biraz sonra yapacağım bütün açıklamalar ve kaynakları videonun altında açıklama bölümünde yer alacak ve şok olacaksınız. Unutmayın, bu tarz bir video izlediğinizde size
Bir dakika. Oral seks ne alaka ya? Oral seks ne alaka? Onu umarım anlatıyordur devamında. Oral seksin ne alaka olduğunu anlamadım. Ya umarım hani diş fırçasının ağzında oluşunu oral seks olarak yorumlamamıştır.
Ne?
O ara şey çalsa var ya bazen bana.
Yani eğer öyle
Seni dert etmeler değil mi?
yorumlamışsa çok basit bir video. Yani umarım öyle değildir. Devam edelim bir.
Size dayatılmak istenen ne? Önce ona bakın. Biraz araştırın. Ondan sonra videoyu izleyip paylaşın ve üzülün. Şimdi o korkunç videoya geçiyoruz. Şimdi sana masumane bir şekilde dayatılmak istenen o korkunç videonun korkunç ayrıntılarına geçiyoruz. Tavşanımız ilk olarak sahneyi başlatıyor ve hemen ardından biraz konuştuktan sonra banyoya geçiyor. Buradaki ilk ayrıntı sizin beyninize eşcinselliği kazımaya başlıyor. İşte o meşhur renkler. Bu diş fırçalarının rengi.
Ne? Ne izliyoruz oğlum biz amına koyayım ya?
Kanka çok müdahale etmek istemiyorum yayınına ama neyse izleyek ya.
Ya ne alaka ya?
E Burak abi niye çektin videoyu amına
Bana da cevap verdin ya, eyvallah.
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim ama birinin çıkıp bu videonun çekilmesine diğer videonun çekilmesine yani ne alaka demesi lazım da harbiden ya.
Ya gerçekten ne alaka ya? Ya eşcinsellik bir canavar değil. Eşcinselliği adamlar neden böyle bir videoda vurgulamak istesin? Hani böyle gözünüze dokuz saatte soksalar, hani durup dururken iki tane diş fırçası gördünüz diye eşcinsel olmazsınız. Çok geri bir düşünce bu. Yani inanılmaz geri bir düşünce bu. Tiksindim şu an videodan ama devam ediyorum.
Rengi, eşcinsel bayrağının rengi değil mi? Ama sadece bu kadar mı? Hayır, Asla değil.
değil.
Sana anlatacaklarımı dinledikten sonra çok daha net göreceksin. Ve şizofren olduğumu asla düşünmeyeceksin.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim.
Ben şu an şüphelendim.
Kimse böyle bir şey düşünmüyor. Sürekli niye bunun uyarısı yapılıyor ya?
Peki değerli arkadaşlar.
Şimdi öncelikle eşcinselliğin bayrağı değil mi diyor. Ya diyelim öyle. Ya diyelim o renkleri oraya, ki gökkuşağı renkleridir o. Ya bunu yapan zaten binlerce marka var şu an dünyada. Apple bile cihazlarının renklerini gökkuşağı renkleriyle tamamladı. Yani bu gizli mesaj olarak verilmesi gereken bir şey değil. Eşcinsellik bir canavar değil. Bunu tekrardan söylüyorum. Hani böyle size bir şeylerle dayatılarak sizi kimse zorla eşcinsel yapamaz. Bu ne kadar geri kafalı, ne kadar sığ bir düşünce. Artı olarak eğer o arkadaş bu videoyu izlerse diye söylüyorum. Bu konuşmanı dinledikten sonra da seni şizofren olarak falan düşünmedim. Sadece ağır bir homofobiksin yani. Şizofreniyle bir alakası yok bu söylediklerim.
Artı üç.
Yani altı boş bomboş yargılar bunlar yani.
Peki değerli arkadaşlar, siz böyle mi dişlerinizi fırçalıyorsunuz? Bu size oral seksi çağrıştırdı mı? Ve durun.
Ya
Ya
Amına kodumu tavşan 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 amına koyayım ya.
abi bir şey söyleyeceğim. Harbiden bu, bu bir şey söyleyeceğim. Bu kafayı yemişlikten başka bir şey değil ya.
Şizofreni beş yüz kanka.
Ya ben, ben hayatımda bu kadar saçma bir itham duymadım ya.
Bu ne biliyor musun? YouTube'a atılacak video kalmamıştır.
Karantin
O sırada me.
Karantinada birinci senem o sırada mi?
<laughs> Berkcan'ım hoş geldin bu arada.
Ya
Ralph'in elindeki renk mavi. Mavi neyi simgeliyor? Erkeği. Peki Ralph
Yarrak <laughs> falan.
Abi çok alakasız.
Böyle dese kafayı yiyecektim kanka.
erkek
Ya hadi abi ya. Hadi ya. Ya gerçekten mi ya? Abi şimdi diyor ki arkadaş, Ralph'in diş fırçalama şekli sizlere oral seksi çağrıştırmıyor
Abi o zaman bu adam hayatının yani yüzde doksan dokuzunda cinsellik falan düşünüyor olması lazım bir insanın bunu şey yapması için. Bunu böyle görebiliyor olması için.
mu? Siz dişlerinizi böyle mi fırçalıyorsunuz?
Taşak kafa.
Ya ben tavşan mıyım? Ben niye dişlerimi öyle fırçalıyorum? <laughs> Ağız yapımız aynı değil ki bizim tavşanlarla. Orada animasyonda bir tavşan var ve tavşan
Onu demeye çalışıyorum.
Abi o kadar güzel mesajı olan bir video ki yani bu videoyu vermeye çalıştığım mesajın dışında nasıl buralara yorabilirsin? Bu nasıl bir manyaklık?
dişlerini fırçaladığı temsil edilecek şekilde çizilmiş işte.
Mazoşistik.
Bu kadar basit. Ne yapsın yani diş fırçasına macunu sürüşünü, sonra ağzına alışını, şöyle kenarları fırçalayışını, oradan yirmi yaşa bir götürüşünü, sonra bir de dilini temizleyişini falan mı göstersin sana? Yani orada tavşanın dişlerini fırçalamasını temsilen göstermişler sana. Niye bu kadar altında bir şey arıyorsun? Devamında da şey diyor, fırçanın rengine dikkat ettiniz mi? Mavi. Mavi neyi temsil eder? Erkeği.
Sıfır alaka bir yorum ya. Mavi erkeği temsil ederle ya. Bebek odası mı yapıyoruz ya?
Yani bu kadar saçma bir düşünce yapısı olamaz. Bu ağır derecede eyyamcılıktır. Ya bu şeye benziyor. Ralph'in elindeki fırça sarı lacivert olsa işte sarı lacivert fırça görüyorsunuz değil mi? Bu neyi temsil eder? Fenerbahçe'yi falan olacak yani durum. Ağır saçmalamış. Devam edelim.
Ralph erkek değil mi? Erkek. Ve daha bitmedi.
Ralph erkek değil mi? Erkek.
Arkam tıraş edildi ve belime biraz kimyasal döküldü. Erkek bedeninin ürettiği sperm de bir kimyasal değil mi? Ve pek fazla acıtmıyor gibi tabirleri siz yorumlayın.
Değil.
Değil. Yani erkek spermi bir kimyasal değil. Ayrıca arkam tıraş edildi ve biraz kimyasal döküldü. Şimdi sen eğer buradan yine eşcinselliğe vuruyor konuyu. Arkam biraz tıraş edildi ve kimyasal döküldü diyor. Sen de diyorsun ki erkek spermi de bir kimyasal değil mi? Sen şizofren falan değilsin.
Çok çirkin bir video bu ya.
Homofobikliği de geçtin artık. Sen ağır bir sapıksın bence.
Bu ne ya?
Devam edelim.
Peki neden eşcinselliğin yayılmasını istiyorlar?
Deneyde yapılan şeyden bahsediyor.
Kimin kiminle yattığı kimin umurunda? Şu yüzden. Eşcinsel birlikteliklerde cinsel yolla bulaşan hastalıklar normalden yüzde yetmiş kat daha hızlı yayılır.
Ya baba gözünü seveyim, sen ne anlatıyorsun? Başka ne anlatacak çok merak ediyorum ya.
Hangi şeyin
Ben hayatımda bu kadar cringe oldum.
Yapılabilse
olmadığını ben bilir. Çalışınca onun vazelin
vazelin. Vazelin sizce hayvan üzerinde denenmedi mi?
ne alaka ya? Abi onun vazelin olduğunu nasıl anladı ya?
Bu adamın arkadaşı var mı acaba ya?
<laughs> Hiç zannetmiyorum abi. Arkadaşına da şey falan ver. Sen bana merhaba dedin. Yani M ile başlayan bir kelime kullandın.
<laughs>
Yani sen şunu ima ediyorsun falan.
Meme.
Ya en fazla iki öğün beslenmek için yaratılmıştır. Şaşırdınız mı? Şaşırmayın.
Konuştu. Konuştu.
<laughs> Konuştu manyak.
Yani şimdi bir şey diyeceğim, ayıp olacak. İnsanoğlu bir veya iki öğün beslenmek için yaratılmıştır.
Ağzını bozma abi.
Aynen, Yüce Allah'ımız bir iki öğün beslenelim diye yarattı bizi. Başka hiçbir gayemiz yok.
<laughs>
Bir iki öğün beslenelim ve yaşamımızı devam ettirelim diye yaratıldık biz.
Bunu ben değil, oldukça ünlü doktorlar söylüyor. Kahvaltı zararlıdır, kahvaltı yasaklanmalıdır. Zira insan vücuduna en zararlı öğün kahvaltıdır. İnsanı şeker hastası yapar ve şişmanlatır, kalp krizine sebebiyet verir. Aa, ne diyorsun sen be mi diyorsun? Ben
Yemin ederim diyorum, biliyor musun? Yani videoda tek ortak noktada olduğumuz bu konuşan arkadaşla. Aa sen ne diyorsun be dedim harbiden. Abi kahvaltı on numara öğün ya.
Manyak.
Bu arada yani Mehmet Öz'e de hafiften kırılmadım değil. Kendisi çok saygıdeğer bir doktor. Ancak kahvaltı yani.
demiyorum. Bas bas bağıran ünlü doktorlar, ünlü tıp dergileri diyor. Aşağıya kaynak olarak ekliyorum. İstersen oku. Peki
Yani burada şey mi yapıyor? Kahvaltı P R'ı mı yapıyor?
kahvaltı en önemli öğündür beyne nasıl yerleştirilmiş? Sen daha dünyada yokken bir kahvaltılık firması bir oyuncuya doktor önlüğü giydirip kahvaltı en önemli öğündür demesiyle yerleştirildi. Ve bu reklamı çeken kimdi? Kahvaltılık üreten bir firma. Peki bu firmanın menşei neresiydi? Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri.
Amerika Birleşik Devletleri.
Ve sonuç olarak insana
Şimdi bak burası güzel. Şimdi burada diyor ki arkadaşımız kahvaltı diyor zararlı bir öğündür diyor. Kısmen doğru olabilir. Yani abartan insanlar için bu doğru olabilir. Fakat kahvaltı kültürü zaten Osmanlı'da da Türklerde de vardı. Yani bu Amerika tarafından ortaya atılmış ve bütün dünyaya alıştırılan bir durum değil. Sadece Türkiye'nin, daha doğrusu Osmanlı'nın son dönemleriyle Türkiye'nin ilk dönemlerinde Ekonomik olarak halk çok refahta olmadığı için köylük bölgelerde gece yapılan yemek çıkartılır ve sabah da yenirmiş. Bu yüzden ona kahvaltı gözüyle bakılmazmış. Bunu araştırıp öğrenebilirsin videoyu çeken arkadaş. Daha önce ben bu konuyu çok araştırmıştım. O yüzden biliyorum. Yoksa bizde kahvaltı kültürü denen bir şey zaten var. Zeytinin, peynirin, yumurtanın en çok tüketildiği ülkelerden biriyiz biz. Bizde nasıl kahvaltı kültürü olmayabilir? Yani çok boş bir yorum. Zaten izlerken tepkimi gördünüz. Finalde durumu Amerika'ya bağlıyor. Orası da ayrı bir komedi. Çok ayrı bir komedi orası olayın yani. Klasik bekleneni yapıyor yani. Her şeyin başında Amerika var. Amerika insanlara öğretiyor. Sı. Boş.
İnsana zamanla üçüncü öğünü yaratarak ek bir öğün daha yarattılar. Ve bu sayede milyarlarca
Abi bir şey söyleyeceğim. İnsana nasıl üçüncü bir öğün yaratıldı? Ben zaten günde yani ufak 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 beş öğün yemek yiyorum. Acık, acıkırsan yemek yersin yani, anladın mı? Acıkmak bir şey ya, his ya abi.
Sen bu mısır çerezindeki sarılığı görüyorsun değil mi?
Yani ben...
Onlar. <chuckles> Oğlum çok saçma.
Ha?
Üçüncü öğünü koydular diye.
Manchester City iki buçuk üst.
Manchester City iki buçuk üst mü? O, o mesaj mı veriliyor burada?
De. Aynen öyle.
Ulan ayaküstü bet, ayaküstü bet reklamı da yerleştirmiş ya videoya.
Yakala.
dolar kazanmaya başladılar. Peki Ralph'e geri dönecek olursak o ne yapıyor? Size masum masum bir şeyler anlatırken aslında eliyle bir şeyleri işaret ediyor.
Vanalar açık.
Bakın şimdi daha net görüyorsunuz değil mi?
Neyi görüyorum?
Neyi abi, neyi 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 ya?
Neyi işaret ediyor eliyle? Anlatıyor mu devamında? Çok merak ediyorum. Devam.
Hiçbir şey görmüyorum ben. Derdini anlatan bir tane tavşan görüyorum bu videonun içinde ya.
Geçerse ne olur? Hangi cornflakes firmaları batar ve milyonlarca dolar kaybederler?
Cornflakes'i işaret.
Değerli arkadaşlar, çok uzun senelerden beri hayvanların bu tarz deneyler için kullanıldığını biliyoruz. Peki şimdi mi bu insanların aklı başına geldi de böyle kıytırık küçücük bir filmle farkındalık
Ne alaka canım?
Bir şey
Hiç konuşulmasın mı böyle şeyler o zaman? Şimdimisi mi var bunun yani? Dün de yapıldı ki bu. Yani dün de yapıldı dediğim, bundan beş sene önce de zaten bunu konuşan insanlar vardı. on sene önce de konuşan insanlar vardı. Ondan önce de vardı. Şu anda da konuşan insanlar var. Önemli olan zaten bilinç yaratıp bu, bunu, bu konuyu konuşan insanların sayısını arttırmak. Olay bu.
Ben çok bilmiyordum mesela.
diyeceğim az önceki görselle alakalı o patron
E tabi abi çok çok fazla yeni öğrenen insan var ki.
Yani.
Mesela ben de hayvanlar üzerinde deney yapıldığını biliyordum ama bunun bir alternatifi olduğunu, birkaç tane alternatifi olduğunu ve bunun maliyet sebebiyle bu şekle getirildiğini yeni yeni öğreniyorum, anladın mı? Yani her şeyin endüstriyelleşmesi üzerine bunun gerçekleştiğini yeni yeni öğrendiğim bir sürü şey var aslında bu konuyla alakalı.
Hı hı.
Çok yani çok faydalı oldu açıkçası benim için.
orada çalışanının üstünde işte ekmeği uzatıyor falan.
Abi.
Onun konuyla hiç alakası yok. Bak o kadar boş bir insansın ki alakasız bir görseli oraya görsel olarak koymuşsun. Orada çok farklı bir şey eleştiriliyor o koyduğun görselde.
Tabii canım, o da şey yani kapitalizm eleştirisi olan bir tane görsel.
Senin anlattığın şeyle hiçbir alakası yok. Yani öyle detaylı görselleri böyle boş videolara koyma, değersizleştirme, devam ediyorum.
Yaratmaya çalışıyorlar. Evet, bir farkındalık yaratmaya çalışıyorlar ama o senin düşündüğün gibi bir farkındalık değil. Yine bir hayvan kullanılarak sana Hristiyanlık, eşcinsellik ve kahvaltılık ürün propagandası yapılıyor. Yine hayvan, yine hayvan. Hristiyanlık mı? Evet ya, Hristiyanlık. Bunu atlayacağımı düşünmedim. Ne yazıyor burada? World's Best Dad. Yani
Yani dünyanın en iyi babası. Değil mi?
Bitcoin artacak.
Hristiyanlarda ne var? Baba.
Şey mi diyecek şimdi acaba, rahiplere father deniyor falan filan, oraya mı bağlayacak acaba?
<chuckles>
Artık bin bir şey geliyor aklıma ya bu.
Papa, papa.
Dad. Diğer anlamıyla Papa. Papa'nın Türkçesi baba. Bu ne demek oluyor? Dünyanın en iyi babası, dünyanın
Müslüm Baba.
<laughs> Müslüm Baba propagandası.
en iyi babası kimdir? Katoliklerin söylemiyle dünyanın en iyi babası Papa'dır. Her şey göründüğü kadar masum değildir.
Dünyanın en iyi babası yani ben bir
İlk defa duydum.
Ben Aleyna Tilki diyordum ama.
D- Dwyane Wade'i biliyorum ben.
Bir babam daha varmış.
Yılın babası seçilmişti Dwyane Wade, hatırlıyor musunuz?
Unutma.
Ben öyle şeyler biliyorum. İlk kez ilk kez gerçekten böyle bir muhabbet duyuyorum bu arada.
Bak video bitti. Son şeye de bir cevap vereyim. Diyor ki hayvanlar üzerinde deney yapıldı. Bugün mü aklınıza geldi? Ya farz et ki insanların aklına bugün geldi.
Bir şey söyleyeceğim. Bence bu video troll ya. Diğer video yani. Bir insan bu kadar bu kadar saçmalayamaz yani, anladın mı?
Bence de troll.
Yani kendince kendince e, insanların hassasiyet gösterdiği bir konuyla alakalı troll yapmaya çalışmış.
Bence de troll.
Çünkü yok, çok yüksek derecede saçmalık.
Hani bir tane
Yani troll değilse sıkıntı büyük yani, anladın mı?
Geldi. Hani bugün gelmedi. Zaten yıllardan beri bununla alakalı paylaşımlar yapılıyor. Fakat ortaya çok güzel bir animasyon koymuşlar. Bu animasyon filmde viral olduğu için çok fazla yayıldı normalinden. Yani bu filmin bu kadar izlenmesi bu olayın bugün aklımıza geldiği anlamına gelmiyor. Artı olarak son sahnede bardağın üstünde yazan şeyi söylüyor. Yani gerçekten bu kadar bu kadar ucuz düşünmemelisiniz. Ha, koskoca Hristiyan alemi Hristiyanlığı bardağın üzerindeki yazıyla senin beynine sokmaya çalışıyor. Papa'nın net emri var animasyon şirketine. Diyor ki oraya benim adımı koyun, insanlar beni görsünler, zihinlerine bir girelim biz o insanların diyor.
Hiko Baba.
Ya bak samimi söylüyorum, bu videoyu izlemeden Tavşan Ralph videosunu ilk defa izleyen insanların yüzde doksanı o bardağın üstünde ne yazıyor diye bakmamıştır bile. Yine aynı şekilde diş fırçalarının renklerine de bakmamıştır. Yine aynı şekilde kahvaltı sahnesini kafaya takmamıştır bile. Yani bunlar çok ucuz düşünceler ve bu video iki yüz elli bine yakın izlenmiş. Gerçekten inanılmaz.
Oha, bu şey demin izlediğimiz video iki yüz elli bine yakın izlenmiş.
Kanka yorumlarına falan bakalım. Allah için harbiden inanan insanlar var mı ya?
Şimdi bir de bir şey daha var. Daha bitmedi. Videonun açıklamalar kısmında yazan şeyi de bir okumak istiyorum.
Bakacağım lan Velo.
Çünkü oralar benim çok dikkatimi çekti. Bir orayı da okuyayım size. Videoyu anlamayacak değerli mal arkadaşlar.
Ne?
Lütfen yorum yapacak video arayıp da kusmuk kokan ağzınızdan dökülen laflarla video altına yorum yapmayın. on bir moderatörümüz var bu sayfada. Zihniyetsiz, beyinsiz ve eğitimsiz beyinlerden dökülen bütün yorumlar siliniyor. Yormayın kendinizi o yüzden. Şimdi öncelikle bu kanalın on bir tane moderatörü falan olmadığına, bu videoyu yükleyen arkadaş dışında bir yöneticisi olmadığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Hadi diyelim bu kanalın on bir tane moderatörü var. Moderatör nedir? Denetleyendir, düzenleyendir, düzeltendir. Abi metne baktığımız zaman
Bu kanalın on bir moderatörü varsa yani bu video yüklenirken bir tanesi de demedim yani abi ne yapıyorsun sen ya? Hani <laughs> hani bir tanesi de şey der ya.
<laughs> Ben de onu sorguluyordum.
Abi hani biz bu videoyu atıyoruz eyvallah da hani bizim kanala. Hani çok da mantıklı gibi gelmedi bana.
Adımızı verme.
<laughs> Anladın mı hani? on bir moderatör de geçsen bizden çok bahsetme tamam mı falan diyor.
her yerde yazım hataları var. Yani Demet Akalın mı yazdı bu yazıyı? Falanlar filanlar. Ki arkadaş zaten o kadar çok olumsuz yorum almış ki büyük ihtimalle yorumlar kısmını, like dislike kısmını komple kapatmış. Evet, baştan sona baktığımız zaman ciddi manada bugüne kadar izlediğim en içi boş videolardan bir tanesiydi.
Teh.
Ben
Benim birdi bu arada. Gerçekten bir numaraya oturur ya yüksek ihtimalle.
daha önce bir diş fırçasının oral seks çağrışımı yaptığını iddia eden bir YouTuber'a rastlamamıştım. İlk oldum.
Artı bir.
Gerçekten keşke olmasaydım. Evet, o çok izlenen, çok yorumlanan, çok da paylaşılan tepki videosuyla alakalı düşüncelerim bu şekildeydi.
Bazen bana.
Orijinal tavşan videosuyla alakalı da bir şeyler söylemek istiyorum. Evet, hayvanlar üzerinde deney yapılması gerçekten çok ama çok üzücü bir şey. Yine aynı şekilde sadece deney kısmından bakmayalım. Günlük hayatta birçok insanın almayı arzuladığı o kürklerin, o montların, o ayakkabıların, o pantolonların, özetle o kıyafetlerin bazıları hayvanların deri ve tüylerinden yapılmakta. Yani burada aslında olaya sadece hayvanlar üzerinde yapılan deneyler olarak bakmayalım. Hayvanlar sayesinde üretilebilen ve satılabilen araçlar olarak bakalım. Eğer bir şeyin bilincine varacaksak varmamız gereken bilinç şudur. Hayvanların da duyguları var ve hayvanların da canı yanmakta. Dünya üzerindeki hiçbir hayvan bir insan kıyafetindeki parça olmak için doğmuyor. Yine aynı şekilde dünya üzerindeki hiçbir hayvan da insan kendini mutlu hissetsin, cildi daha güzel gözüksün diye bin bir türlü acıdan geçtiği o deneylere maruz kalmak zorunda değil. Bu yüzden eğer Ralph videosundan bir şeyler anlamak istiyorsak bunları anlayalım. Gidip videodan az önceki video gibi abuk sabuk çıkarımlar yapmayalım. Evet, video kısaca bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı şekilde artık bu tarz
Helal olsun Burak. Gayet güzel. Ama şu videonun yorumlarını merak ettim vallahi ya.
Kanka kapalı o.
Yo, bu orijinali. Ha, bu gizli mesajlar baba.
Ha, bu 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 bu.
Üçüncü sıradaki bu full kapalı, ben de baktım. Beğenme, dislike falan da kapatmış.
Yorumlar kapalı.
on bir moderatör yetişememiş kardeşim.
İyi. Ülke değişmiş.
Galiba troll değil biliyor musun ya?
Kanka adamın son ilk attığı videoya baksana.
Kurgu demiş ona da.
Yok yani diğer diğer videolar da çünkü aynı kafada videolar olduğu için.
Böyle şizofren.
Hiç izlenmez. Beynim düşer.
Yok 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 zaten.
Zaten yok I Q.
Abi tut, hepsi troll olsun o zaman yani. Hani hepsi troll olsun. Bu, bu konuyu da burada kapatalım valla. Evet. İlginç bir video geliyor.